Merhaba kaktüs ve sukulent meraklısı arkadaşlar. Şu anda sizlere sakallı dede, sakallı amca denen kaktüsümün saksı, saksı değişimini yapacağım. Gördüğünüz gibi saksının kaç kat büyüğünde oldu. Islattım ben öncesinden. Neden? Gevşesin, toprakta kökleri zarar görmesin diye. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi ıslak. Hiçbir sıkıntısı yok. Kökler büyümüş. Yeni saksısına şu şekilde oturtuyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> etrafına toprak doldurarak ve bu şekilde parmağımla sıkıştırarak, aparat da kullanabilirsiniz. Parmağımla sıkıştırarak köklerini gevşemesine engel oldum ve saksı değişimini yaptık. Bu şekilde sallanıyor. Neden? Toprağımız çok kuru, eklediğimiz toprak. Suladığımız zaman sıkışacak. Yalnız öbür saksısından çıkarmak için ıslattığım için dört beş gün bunu sulamayacağım. dört beş gün sonra sulayacağım. Bu bardak benim çatlak, drenajını da sağlayacağı için tabanını tekrar delmedim. Birkaç yerinden çatlak çünkü su dışarıya sızıyor. Evet arkadaşlar, sakallı dede ya da sakallı amca dediğimiz kaktüsümüzün değişimini yaptım. Toprak değişimini. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.